Ben çok çabuk jant değiştiren bir insanım. Yani bu jantlar 17 BBS LM diye geçiyor. Sembolün üstünde bu kasada görmedim. Yani bir değişiklik olsun istedim. Çok da güzel oturdu aslında.
Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yanımızda gördüğünüz Renault Symbol aracımızı detaylı olarak her şeyini sizlere anlatacağız. Aracı bu hale getiren Emre arkadaşımız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisindir inşallah.
Çok şükür, siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Seni gördüm daha iyi oldum.
Abi ben de seni gördüm. Abi iyi oldum.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
Uzun zamandan beri konuşuyoruz. Bugün nasip oldu var ya.
Evet. Evet. Uzun zamandır bayağıdır bir süreç içindeydik. Bugün nasip oldu.
Aynen. Bugün de iptal olacak olmayacak dedik, yağmur gelir gelmez dedik ama nasibinde güzel bir hava yaptı yani.
Evet.
Ben bu arabanın keşfette güzel bir resmini gördüm. Onu bulursam sadece arkadaşlarımıza paylaşacağım. Çok güzel bir halindeydi ama bu şekilde değildi. Jantlar çok güzel.
Evet. 17 Nerva Sport diye geçiyordu o jantlar. Yani şöyle söyleyeyim, 3-4 ay civarında ben çok çabuk jant değiştiren bir insanım. Yani bu jantlar 17 BBS LM diye geçiyor. Sembolün üstünde bu kasada görmedim. Yani bir değişiklik olsun istedim. Çok da güzel oturdu aslında ama yani insanların tepkisi de değişebiliyor tabii ki de. Önceki jantlar güzel oluyor diyebiliyordu işte.
Tabii ki benim favorim tabii ki diğeriydi.
Kesinlikle. Yani önceki jantlar da gelebilir abi, öyle söyleyeyim sana inşallah.
İnşallah, inşallah. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu galiba ikinci sembolün oluyor. Bir üst kasası daha vardı.
Evet. Bir üst kasası vardı. Yani onda da çok jant değiştirdim. Motoruyla <laughs> oynadık. Bir şeyler oldu, ufak tefek şeyler. Yani o kasada da biraz zirveye oynadık. Yani tekrardan yeni kasa gelebilir aslında.
Hani bunu satarsan yeni kasasını düşünüyorsun yani.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Peki neden hep sembol üstüne gidiyorsun?
Çok yakın bir abim dediğim, çocukluğumuz beraber geçtiğimiz bir insan. Bu kasayı yaptı. Yani ilk kullandığımda bu kasayı çok tercih ettim.
Osuna da gitti.
Kesinlikle evet. Dedim ki alt kasasını alacağım. Evet dedim, bunu dedim yapacağım. Aldım, ticari taksiye mi çıkacaksın dediler. Ne bileyim hani servis arabası dediler. Bu nedir dediler yani. Oynadık, ufak tefek bir şeyler yaptık. İşte farlarımız olsun, air süspansiyon, jant lastiktir. Yani bu hale getirdik.
Detaylı olarak sadece hepsini arkadaşlarımıza anlatacağım. Araba hakkında bilgi alsam, modelini, beygirini.
2012 model İtalya kasa diye geçiyor. Otantik. Stok 75 beygir ama yazılımla biz 100 beygire kadar çıkarttık. Arabamda komple düz boru vardı. Trafikten ben olunca istemsizce evet susturucuyu takmak zorunda kaldık.
Biraz sıkıntı oldu.
Yani şu an yol üstü 100 beygir falan geliyor yani, öyle söyleyeyim abi.
Peki yazılımdan şu anda memnun musun?
Evet, yazılımdan memnunum. GKN Project reklam yapabiliyorsak problem yok.
Hiç sıkıntı yok.
Yani Gökhan abim çok sağ olsun yardımcı oldu.
Gerekeni de yaptım diyor.
Evet, evet kesinlikle.
Şimdi şöyle bakıyorum. Direkt sadece gözüme çarpan farların oldu.
Evet.
Bu arabaya da bu mercekler çok güzel şekilde hoşuma gidiyor benim.
Evet. Bir abimde görmüştüm, yakın bir abimde. O da çıkartmıştı daha önceden. Değerlendirmek istedim aslında. Farın içi siyahtı. Hani krom bir detay bırakmak istedim arabada çünkü siyah bir detay yok. Yani farlar Evet, birazcık güzel oldu.
Aynen. Ben bu arabaya bunları yakıştırıyorum.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki herkesin zevkleri farklı oluyor ama sade mercek farklı bir görüntü sağlıyor.
Kesinlikle, evet, kesinlikle. Mercek farlarımızı yaptırdık. Mert kardeşim çok sağ olsun, o konuda birazcık yardımcı oldu. Şimdi Angel'larını ekleyeceğiz. Şeytan gözüdür. Farlarla oynayacağız.
Sislere de gelmek istiyorum. Biraz sıkıntılı dedin sislerde.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, sis çerçevelerinden bahsetmiştim. Sis çerçevesi bulunmaz Hint kumaşı gibi bir şey. Yani Renault bayisi sayılı üretmiş bunlardan. Şu an <laughs> iki tanesine falan 1-1,5 lira arası falan civarı bir şey istiyorlar yani, öyle söyleyeyim.
Güzel param.
Evet, kesinlikle.
Şöyle bakıyorum da bu arabanın lipsiz hali daha güzel biliyor musun?
Evet.
Farklı bir görüntüsü oluyor benim düşüncem.
Yani Renault'ların kronik sorunu. Air süspansiyonda olsun ya veya coil'de olsun kafası oturmuyor bu arabanın. Tampon yere değmiyor.
Ya tabii ki.
Kesinlikle istemsizce biz de bundan rahatsız olduğumuz için lip koyuyoruz veya bir ince lip tarzı bir şeyler oluyor. Hani ayak uydurmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Hani yere otursun diyorsun, lip olsun, yere tam otursun diyor.
Kesinlikle. Kesinlikle evet. Güzel bir sadelik bir şey bıraktığı için lipi tercih ederiz.
Sen ben misen olay bitmiştir sadece.
Evet, kesinlikle.
Şimdi jantlara geçelim mi?
Evet, geçelim.
Öncelikle bu jantları tercih etme sebebini öğrenmek istiyorum. Neden bunları tercih et?
Volkan abim çok yardımcı oldu bu jantlarda. Yani ilk buluşmaya gittiğimiz zaman ben bu jantlara zaten hayran kaldım. Arabamın üstünde düşündüm. Dedim ki evet dedim.
Neden olmasın ki?
Evet, neden olmasın dedim yani. Hep 4x100 deniyoruz. Farklı bir jantlar deniyoruz. Ama dedim ki bunu dedim bir değerlendirmek lazım aslında.
Denemem lazım yani.
Evet. Bir iki kişinin elinden geçti jantlar. Yani bir baktım ilanda jantlar zaten. Volkan abi dedim, ben dedim bunları alıyorum. Kaçırmak yok. Bence de güzel olur dedi yani. Şu an böyle bir jant koyan yok sembole. Güzel olabilir aslında dedi. Aldık, denedik, çok şükür abi. Biraz sıkıntılar çektik tabii lastik konusunda olsun şey olsun ama şükür yine bugüne de.
Peki ebatlarını öğrensem senden?
Ön lastikler 185 35 17 diye geçiyor. Arkalarım 195 40 17.
Arkalar gene idare eder ama önler biraz sıkıntı.
Önlerde evet kesinlikle yani şu ebatta bir çukura girdiğiniz zaman kesinlikle gidiyor.
35.
Ama bununla da idare ediyoruz şükür yani.
Biraz daha dikkatli olman lazım.
Çukur gördüğümüz zaman evet yani o yüzden hızdan yana değiliz.
Aynen. Biraz daha gösteririz.
Evet, evet abi.
Şimdi zam filmine girmemişsin.
Cam filmi şöyle söyleyeyim abi sana. Bir arabanın içi güzel olduktan sonra mesela hani dekor konusunda zaten cam filmini ben kesinlikle tercih etmiyorum. Diğer arabalarımda olsun mesela yani cam filmli geliyor abi. Direkt söküp atıyorum yani kesinlikle.
Tabii ki.
Yani gerek duymuyorum. Yani dekor konusunda cam filmi bana göre gerek değil abi aslında.
Bazılar tabii ki işte bazılar diyor ki beni görmesinler.
Evet.
Bazılar da içindeki güzelliği görsünler diyor.
Kesinlikle. Yani bazen trafikte olsun rahatsız olabiliyorsunuz kesinlikle.
Yani o farklı bir olay oluyor.
Ama yani arabanın dışarıdan baktığım zaman ben içindeki dekoru görmek istiyorum kesinlikle.
Dekoru beni görmeleri lazım diyor.
Evet, kesinlikle. O bir gerçek yani.
En iyisini yapmışsın.
Evet.
Bir de Maspiyer tercih etmişsin.
Evet.
Ondan da bilgi alayım, arkaya geçelim.
Tabii bunlar Leon Marşpiyel'e geçiyor. Ben bunları özel yaptırdım. Ama diğer marşpiyelleri de denedim. Hiçbir şekilde oturaklı olmadı. Yani bunlardan yanayım, öyle söyleyeyim.
En güzel gene bu duruyor.
Evet. Çok soran da oluyor.
Peki bunun modifiye parça konusunda sıkıntı çektiğin oluyor mu?
Janttan birazcık sıkıntı çektim. Lastik oturaklı olmadığı için 185 35 17'yi tercih etmiyorum kesinlikle.
Değil mi?
Evet. Ama hastalık işi olduğu için kullanıyoruz.
Mecbur katlanıyorsun.
Evet, kesinlikle.
Şimdi arkaya da geçelim.
Evet.
Şimdi arkaya geldik ama arkasını o kadar fazla doldurmamışsın.
Evet.
Önü daha dolu bana göre düşüncem.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Arkaya yapılacak sembolde fazla bir uygulama yok diye düşünüyorum.
Ya standart yani.
Ben bir de birazcık evet kesinlikle sadelikten yanayım. Egzoz kafası vardı. Egzoz kafamız vardı.
O güzel bir dolduruyor biliyor musun arkayı?
Evet kesinlikle bir 90'lı egzoz kafam vardı. İşte trafikçiler sağ olsun.
Maalesef görüntüden.
Evet kesinlikle. Yani men yazdılar düz burumdan dolayı. Tekrardan susturucunun üstüne taktık. Yine men yazdılar. O yüzden düşünmüyorum şimdilik.
Şu anda bir sistem yok değil mi? Var mı?
Yok, şu anlık bir sistem yok. Şu an susturucum var üstünde. Şimdilik böyle idare ediyoruz.
İnşallah ileride bakalım ne olacak.
İnşallah.
Şimdi arkaya ufak bir çıta tercih etmişsin spoiler olarak.
Evet. Dediğim gibi yine sadelikten yanayım dedim. Hani kaba bir çıta değil aslında. Genelde sembolcülerin koyduğu bir çıta.
Aynen.
Güzel bir boyattık. Güzel bir incelik bıraktık. İşte sembol yazılarımız olsun, armamız olsun, çıtamız olsun.
Hepsi bir uyumlu olsun hesabı.
Siyahlıktan. Evet kesinlikle. Güzel bir uyum çıkarttık aslında.
En iyisini. Arkaya da kare plaka da farklı bir hava katmış.
Uzunu taktım. Uzun pek bir hoşuma gitmedi. Kareyi denedik. Bu güzel bir detay bıraktı aslında.
Aynen. Ama böyle bir kabartmalı bir şey olabilirdi. Arkaya bir pul atıp.
Vardı yani evet E36'nın plakalıkları vardı büyük.
Değişik olur yani.
Onu çıkarttık. Böyle bir incelikten yana denedik. Daha güzel oldu aslında.
Sen beğenmişsen olay bitmiştir.
Evet evet.
Bir de ufak bir detay var. Belki arkadaşlarımız videoda görür.
Tamam.
Arka samurluklar.
Offset'e geçtiğimiz için arkalar 9 offset vuruyor. Yani dip yürüdüğüm zaman kesinlikle çamurluğu yememe gibi bir ihtimali yok.
Çünkü bunların samurlukları bildiğin gibi dar.
Evet, kesinlikle.
Mecbur. Offset koyduğun zaman sıkıntılar çekeceksin yani.
Yani çamurlukta da görüldüğü gibi birazcık sıkıntı çekiyoruz. Kaportacımıza sağ olsun birazcık.
O da
Yani ayda bir kez gitmek zorunda kalacağız yani.
bize nasip olsa olsun. Her şeyin hayırlısı diyelim.
Evet kesinlikle. Yani dediğim gibi tekrardan gülü seven dikenine katlanır muhabbeti. Yapacak bir şey yok kesinlikle.
Katılıyorum. Aynen öyle. Şimdi bu arabanın konforuna bakalım. İçine geçelim.
Tabii geçelim.
Şimdi aracın içine geldik. Şöyle bakıyorum. Bir etiketçilik var mı sende? Bir sevdası bu galiba ufaktan var.
Arabanın içi komple ne bileyim personel direksiyon olsun, etiket parçaları olsun. Yani o da komple gırtlak doldurmuştu. Ondan birazcık heves sardığımda yaptım ben bunu. Güzel bir şey. Evet yani hoşuma gidiyor. Ama arabanın dışına baktığınız zaman modifiye. Birazcık değişiklik sezebiliyoruz evet.
Yani ikisinden de bulabilirsin bu arabada.
Evet kesinlikle.
Peki etiket olarak biraz daha doldurur musun yoksa bu şekilde devam eder misin?
Bir tık daha doldurmayı düşünüyorum tabii. Evet ama parçalar birazcık pahalı olduğu için şu zamanda kesinlikle.
Maalesef etiket olayı orijinalleri çok pahalı. Normal belki yan sanayi belki uygun olur ama.
Evet kesinlikle evet.
Şimdi bu arabaya başka bir işlem yapmayı düşünüyor mu yoksa bu şekilde kalır mı?
Şu anda bir direksiyonum yok. Direksiyon alacağım. Ondan sonra Alfa direksiyonu var aklımda.
Aklında var mı herhangi bir direksiyon?
Birazcık büyük ama çok tatlı bir görüntüsü var. Yani onu koymayı düşünüyorum şu anda.
Doğrudur.
İnşallah nasipse önümüzdeki ay alacağız onu.
İnşallah, inşallah her şey Rabbim gönlüne göre verir.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Şimdi TESİSAT konusuna girmek istiyorum. Hani nasibimiz olmadı, tam bitmemiş galiba.
Evet, tesisatımız tam bitmedi.
Doğru mu?
Şu anlık bagajımda iki takım mevcut. Onda yani bir aciliyet, bir asker eğlencemiz vardı. Bir arabamız yoktu kesinlikle, yani hemen bağlayayım dedim. 4 takım Hertz gireceğim 20 santim. Şu an bekleniyor. Yani güzel bir proje çıkacak inşallah.
Arka panzot sadece arkada var ama içi boş. Onlar olacak hepsi.
Evet kesinlikle. Evet kesinlikle.
Peki direkt çalışması?
Direkt çalışmamız yani benim pek bir hoşuma gitmiyor. Olan yerlere, boşluk yerlere tweeter koymayı tercih ettim. Orayı birazcık kestim, biçtim. Direğe baktığım zaman, önüme baktığım zaman ben önümü görmeyi tercih ederim kesinlikle. Direkt birazcık kapatıyor.
Önüm maalesef.
Dışarıdan da kötü bir görüntü bırakıyor. O yüzden direkt pek tercih etmiyorum.
Bu hale gelmesi ne kadar tuttu fiyat olarak?
Şöyle söyleyeyim, yani eski zamanda harcadığımla şu zamanda harcadığım, yani yeni şekilde bir hale gelmesi şu zamanda yani bir 50 bin lira civarı falan gözden çıkartmak gerek kesinlikle. AİR süspansiyon olsun, ne bileyim farları olsun, ses sistemi olsun, jant lastik üstü olsun, yazılım olsun, marşpiyeller, çıtalar, ekler, yani bunların hepsi maliyet şu zamanda.
Tabii ki.
O yüzden yani bir 45-50 civarı falan gözden çıkartmaları lazım.
Maalesef gidiyor yani.
Evet, kesinlikle.
Sen ne kadar harcamasan da hani bu sevdaya girdin mi mecbur para harcıyorsun yani.
Kesinlikle, evet.
Air konusuna da gelmek istiyorum.
Evet.
Uzun zamandan beri Air'in üstünde var değil mi?
Evet. Yani Kastamonu'ya gittim, Çanakkale'ye gittim. İbremin sonuna kadar görmüş olabilirim yine 2.20, 2.30'a kadar kadroma oturdum. Yani hiçbir sıkıntısını görmedim kesinlikle. DYNAMİC Air'da yaptırdım. Altı abim sağ olsun, o da bayağı bir yardımcı oldu bana.
Gerekeni de yapmış.
Evet, gerekeni de yaptı.
Sen hızı da seviyorsun değil mi?
Evet, evet.
Bundan önce Symbol'da biraz yüklüydü, doğru mu?
Evet, 200 beygir civarına kadar çıkarttık onu. Turbo olsun, intercooler olsun, enjektörleri büyüttük. Downpipe düz borudur. Güzel bir 200 beygir civarına falan çıkarttık o arabayı. Hızı evet seviyorum ama <laughs> birazcık maliyeti insanı yoruyor.
Biraz sıkıntılı bir de.
O yüzden
Bu sefer hani orada kapatayım, görüntüye geçeyim, doğru mu?
evet, kesinlikle. Dekor konusu benim için daha bir başka.
Bu arabayı senden başka kullanan var mı? Ailen nasıl karşılıyor? Biraz bilgi alayım.
Şöyle söyleyeyim, annem birazcık karşı tabii. Yani ailede tek, evet, genelde kendim aldım, kendim yaptım, kendim birikim oldu, bir şeyler oldu.
Yani genelde aile öyle oluyor.
Yani annem de sağ olsun çok yardımcı oldu bana bu konuda. Yani annem birazcık karşı çıkıyor tabii. Yani hani oğlum yeter diyor, maliyeti çok yüksek oluyor. Hani ne bileyim ses sisteminde olsun, oğlum bunlar ne diyor, hani bagaja ne koyacağız, hani nasıl gezmeye gideceğiz veya köye bir gittiğimizde valiz meselesi olsun.
<laughs> Arka iptal sadece.
Kesinlikle. O yüzden birazcık boşaltmayı düşünebilirim ileride o da.
Bu arabalar genelde sen de bilirsin piyasada soğuk tercih ediyor.
Evet.
Sana göre kullanıcı olarak bir kronik hastalığına rastladın mı?
Evet, kesinlikle. Yani aks problemi çok oluyor. Yani SYMBOL için Air aslında tercih etmem. Yani öyle söyleyeyim size. Ama yeni kasada öyle bir sorun yaşamadım tabii. Bundan sonra belki ileride yani Air'dan vazgeçebilirsem kesinlikle. Vazgeçemeyeceğimi biliyorum ama evet, yani coil'i tercih ederim.
O da biraz zor yani.
Ama masrafsız olsun diyorsam, ama gülü seven yine dikenine katlanır. Yine tekrar tekrar söylüyorum ama vazgeçemiyoruz kesinlikle.
Şimdi dekor yapmak istiyorsan Air'i mecbur göze alman lazım yani.
Evet. Evet, kesinlikle yani bazı arkadaşlarım var şimdi coil'le basıyor, Air kadar basan var mesela. Yani onları görüyorum, çamurlukları görüyorum, yine aynı benim gibi yani.
Maalesef hani coil çok güzel ama hani bastığın zaman yollar bazen sıkıntılı yollara giriyor.
Evet.
Ya samurluğu patlatıyorsun ya bir sıkıntı oluyor yani coil'de.
Evet. Evet, kesinlikle.
Videomuzun sonuna geldik. Tekrar hakkını helal et. Seni biraz yordum, kusuruma bakma yani.
Helal olsun, helal olsun. Ne demek? Estağfurullah. Ne demek?
Allah razı olsun.
Siz ne dersiniz?
Peki selam göndermek istediğin varsa onları da öğreneyim senden.
Araba konusunda olsun, şey konusunda olsun bana çok yardımcı olan Emre abim, Emre Diker abim. Yani ona çok teşekkür ederim. Tayfun abim var, çok sağ olsun. Yani her konuda yardımcı olur bu araba konusunda, TESİSAT konusunda olsun. Ona çok teşekkür ederim. Son olarak da yani tesisatımıza beraber ilgilendiğimiz, yani benim zor günümde yanımda bırakmadığım DSG Sound Gökhan abim. Ona çok teşekkür ederim. Bu kadardı benim için.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elimizden geldiği kadar yani böyle güzel araçlarımızı piyasada araçları bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse sizlerin desteğiyle böyle güzel araçlarımızı bulmaya devam edeceğiz. Sadece isteğimiz videomuzu beğenmişseniz beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.